Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzda hoş bulduk. Sizlere yeni dizilerden olan Güvercin dizisinden bahsedeceğim. Bakalım Güvercin dizisinde neler oluyor? Bedir'in ailesi tedirgin halde. Bedir'in iş yerini Ökkeş darmaduman etti. Ve Bedir'in oğlu iş yerini e, düzeltti. Ve e, Kefsa Hanım yine iş başında. Kefsa Hanım herkesi aldattı ve güya iyi niyetiyle herkesi konağa davet etti ve kebap çekildi. Kebap yediler, ancak Kefsa Hanım iş başındaydı. Kefsa Hanım Bedir'in evine bir torba altın yerleştirdi ve sonra Bedir'in evi, evine gittiler. Bedir'in evinde tesadüfen o altınlar çıktı. Evet arkadaşlar, Zülüf'ün tüm hayalleri yine boşa gitti. Kenan ve Zülüf, e, Kenan ve Zülüf tüm gerçekleri araştırıyorlar. Ancak her seferinde Zülüf yine e, çok kötü oluyor. Zülüf her defasında hayal kırıklığı yaşıyor. Evet arkadaşlar, bakalım Zülüf'ün hayali gerçek olabilecek mi? Kenan e, Zülüf'e karşı bir şeyler hissediyor. Bakalım yeni bölümünde Zülüf Kenan aşkı yeniden doğabilecek mi? Ve daha ve daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve e, takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.